Elinin hamurunu geçim kapısına çevirdi. O sayede hem tek başına bir anne olarak kendi ayaklarının üzerinde durdu hem de otizmli oğluna kol kanat gerdi. Şahit olanlara parmak ısırtan bir azim hikayesine de imza atmış oldu. İşte Gülnur Küçük'ün verdiği o büyük mücadele geliyor.
Otizmli bir oğlum var. Oğlumla çalışma imkanım yok. Çalışma hayatımı oğlumdan dolayı bıraktım.
Oğlu için hayata meydan okudu. Önce ona bakabilmek için işten ayrıldı, ardından kendi işinin patronu oldu.
Küçük dünyamda büyük işler başardım. Bir kadının yapamayacağı hiçbir şey yok bence. Önce kendine güvenmesi gerekiyor.
O annenin adı Gülnur Küçük ama verdiği mücadele çok büyük. Antalya'da yaşıyor. Otizmli bir oğlu var. Elinin hamuruyla yapamazsın diyenlere inat, elinin hamuruna emeğini kattı. Yaptığı eriştelerle kaderini değiştirdi.
Ne ağır koşullar durdurdu onu ne de yorgunluk. Renk renk sebzeli eriştelerle hem oğluna umut oldu hem ocağını tüttürdü.
Oğlunun bakıma ihtiyacı vardı. Önce işi bıraktı. Ablasına götürdüğü erişteler evinin geliri oldu. Rengarenk sebzeli erişteler hem oğlunun yanında olmasını sağlıyor hem de geçim kapısı oluyor.
Küçük bir oda, büyük bir umut. Evinin bir köşesini geçimine ayırdı. Gece gündüz elleriyle yoğurdu, sabırla kesti eriştelerini.
Bu mutfak aynı zamanda iş yeri. Oğlu Hakan da hep yanında. Zaman zaman hamuru birlikte yoğuruyorlar. Gülnur Hanım şimdi kendisine yeni bir hedef koydu.
Hayalimdeki 5 kilo, çok büyük tutmuyorum. 5 kilo bu sanayi tipi hamur makinelerinden almak istiyorum.
Hayat zor. Oğlunun bir gülüşüyle tutunuyor o hayata. Kendisiyle aynı yollardan geçen annelere de bir mesajı var.
Lütfen anneler kendimizi iç dünyamıza kapatmayalım. Evde bir şeylerle uğraşalım. Biz ne kadar iyi olursak çocuklarımıza o kadar iyi anne oluruz. O kadar mutlu anne oluruz.